Herkese merhaba arkadaşlar, bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Merakla ve heyecanla beklediğimiz iki bin yirmi beş Y K S tercih sonuçları açıklandı. Normalde sonuçları Cuma günü bekliyordum ben ama maalesef Ösym beklediğimiz gibi açıklamayı yapmadı ve bugüne bıraktı. Yine de geç olsun güç olmasın diyelim ve sonuçların hepiniz için hayırlı olmasını dileyelim. İnşallah sonuçlar beklediğiniz gibi gelmiştir ve gönlünüzden geçen üniversitelere ve bölümlere yerleşebilmişsinizdir. Arkadaşlar öncelikle sizden ricam sonuçlar nasıl geldi? Özellikle eşit ağırlık ve sayısalda sıralamalar nasıldı? Beklediğiniz yerler mi geldi yoksa beklediğinizden daha iyi yerler mi, daha kötü yerler mi geldi? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bölüm sıralamalarındaki değişimle ilgili videoları da paylaşmaya devam edeceğim tabii. Özellikle merak edilen bazı bölümler var. Oralarda taban sıralamaları nerelere geldi? İleri mi gitti, geri mi geldi, aynı mı kaldı? Bunları gördükten sonra paylaşımlarım olacak. Bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bundan sonra merak edilen konu da tabii ki üniversite kayıtları ne zaman yapılacak? Üniversite kayıt tarihleri şöyle arkadaşlar. Eğer online kayıt yaptıracaksanız bir üç Eylül tarihleri arasında yapacaksınız. Yüz yüze kayıt yapacaksanız da bir beş Eylül tarihleri arasında kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz. Kayıtlarla ilgili de online kayıt zorunlu mu veya yüz yüze kayıt zorunlu mu gibi sorular gelecektir. Onlara peşinden cevap vermek istiyorum. Aslında bu konu herkesin kazandığı bölüme veya üniversiteye göre değişkenlik gösterir. Ancak şöyle söylemek gerekirse çoğunluk online kayıt yaptıracak. Yüz yüze kayıt yaptırmak zorunlu değil ancak burada şöyle bir fark var. Bazı bölümlerde özellikle sağlık raporu istenen bölümler var veya farklı belgeler istenen bölümler olabiliyor. O bölümlerde yüz yüze kayıt yaptırmak zorunlu. Eğer bu bölümlerden birini kazandıysanız siz online kayıt yaptıramazsınız. Yüz yüze kayıt yaptırırsınız ki zaten sisteme girdiğinizde eğer online kayıt yaptırmanıza izin verilmiyorsa orada maddeler olacaktır. Neden dolayı online kayıt yaptıramıyorsunuz? O maddeler orada yazacak, göreceksiniz. O maddeleri görüyorsanız siz online kayıt yaptıramazsınız. Gidip yüz yüze kayıt yaptıracaksınız demektir. Bunun dışında bir de bazı üniversiteler online kayıt sistemine dahil olmayabiliyor veya bazı bölümler kayıt sistemine dahil olmayabiliyorlar. Bu durumda yine yüz yüze kayıt yaptırmanız gerekecek. Dediğim gibi E-Devlet üzerinden online kayıt için girdiğinizde zaten online kayda izin verilmiyorsa orada maddesi yazacak. Neden dolayı yapamadığınızı oradan görmüş olacaksınız. Öyle bir madde yoksa online kayıt işlemleri adım adım ilerliyorsa zaten problem yok. Online kaydınızı yapabiliyorsunuz. Peki online kayıt yaptırdım, aynı zamanda yüz yüze kayıt da yaptıracak mıyım sorusu da gelecektir. Hayır arkadaşlar, online kayıt yaptırdıysanız bu tek başına yeterli. Başka hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Üniversiteye giderken yanınızda bir belge, diploma vesaire götürmenize de gerek yok. Online kayıtta zaten sistem E-Devlet üzerinden sizin bilgilerinizi çektiği için ekstra bir evrak istenmiyor. Sadece yüz yüze kayıtta evrak götürmeniz gerekecek. Hangi evrakları götürmeniz gerektiği konusunda zaten bu videoyu paylaşmıştım. O videoyu izleyerek öğrenebilirsiniz. Kayıtlarla ilgili vereceğim bilgiler de bunlar da arkadaşlar. Sizin merak ettiğiniz farklı konular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Gelen yorumlara göre yeni içerikler üretmeye devam edeceğim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.